Merhabalar. Şimdi sizinle geçenlerdeki videomuzda yaptığımız gibi yine 19 Mayıs için hilal içinde Atatürk portresi bayrağı yapacağız. Yine tabak malzemem var. Boyalar, kurşun kalem, silgi. Ne yapıyordum? Tabağı böyle koyuyordum hilal çizmek için çünkü çok zor. İçe doğru kaydırıp şöyle filan bir daha çiziyordum. Sonra şuralarını denk getiriyordum. Birazcık daha şunu yapmalıydım. Sonra burayı siliyorum çünkü buraya Atatürk portresi çizeceğim. Şunu birazcık daha içten alayım. Çünkü standart bir hilal gibi olmayacak. Atatürk'ün kafası gelecek oraya. Biraz bombeli yapmak istedim ama biraz fazla bombeli oldu. Şu güzel. Şöyle. Bakalım birazcık daha vereyim. Saç. Olur. Alın. Bu arada yanlış çizebilirim. Düzeltmeler yapacağım. Burun. Şu an burun yeri kısa mı oldu? Birazcık kısa oldu galiba. Bakalım çizdikten sonra ortaya çıkar. Atatürk'ün çenesinin içi biraz çukur. Şöyle su çizecek olursak. Şurada fazla içeri girdiğimi düşünüyorum. Şurası fazla bomba oldu. Burnu fazla sivri oldu. Şurayı birazcık daha içeriden alıyorum.
Yani çok ayrıntılı olması zaten mümkün değil. Bu şekilde ben çalışmamı kabul ettim. Evet. Burada sandalyem kaydı. Birazcık ayağa kalkayım, yukarıdan bakayım dedim. Şurayı birazcık daha yuvarlak yapıyorum. Tamamdır. Yıldız içinde ben kalıp kullanmak istiyorum açıkçası ama şöyle bakayım. Kalıplar küçükmüş birazcık. Bızzt. Ah, yanlış mı sildim? İçine silecektim. Yıldızı çok içine soktuğumu fark ettim. Onu hem birazcık küçülteyim. Çok da büyük oldu çünkü. Aslında şu yıldız, küçükken yaptığımız yıldızdan yaparsam sanırım daha kolay olacak. Çok zorlamama gerek kalmayacak. Aynen de öyle. Şöyle şöyle bir sileyim. Şunu düzeltiyorum. Şunu düzeltiyorum. Şimdi boyamaya geçiyorum. Boyamaya geçmeden önce hamur silgim yok. Aslında çok pahalı bir şey değil ama bende nedense yok. Onun gibi düşünerek biraz şöyle hafiflettim kurşun kalemimi ve boyamaya başladım. Önce taşırmamak için ki benim çok dikkatsiz olduğumu eğer videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Çok hızlı çalışırım, çok da pis çalışırım. Hemen buraları batırırım yani. Bozarım son anda.
Bu sebeple sınırlarımı çiziyorum. Başlayalım boyamaya. Neyse ki fırça uçlu boyalarım var. Bic markasının boyası hem kalın, o yüzden kullanımı kolay. İçindeki mürekkebi çok iyi. Yani bayağıdır kullanıyorum, bitmedi. Öneridir. Sponsorluk almış değilim. Güzel bir şeydi, bir boyaydı. Önermek istedim. Fiyatından da hiç haberim yok. Bilmiyorum, belki pahalıdır. Belki ucuzdur. Bir süredir fırça uçlu boyalarla çalışma yapıyorum. Ve çok kolay olduğunu düşünüyorum açıkçası. Benim gibi dikkati dağınık bir insan bile rahat kullanabiliyor. Bir de hani ince uçlu fırçalarla biraz bitmeyen şeyler, çalışmalar. Tabii onların da kendi kullanım alanları var. Mandalı da muhteşem başarılı oluyor. Ama böyle çabuk boyanması gereken ya da büyük alanlarda fırça uçlu, kalın uçlu kalemler daha kolay açıkçası diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Paylaşmak istedim. Siz bilirsiniz gerisini. Ha, bir kalem daha göstereyim hatta. Hani seçenek olsun. Böyle bir kalem var. Gıpta. Performansını çok henüz bunun bilmiyorum. Diğeri gibi bilmiyorum. İlk defa kullanıyorum. Bunu da ilerleyen videolarda kullandıkça size söylerim. Gıpta'nın ben yine başka bir versiyonu kullandım. O fena değil. O uzun süre gidiyor. Aslında hep o boyaları kullandım galiba. Onlar bitecek diye bir kaygıya düştüm. Bu modelini aldım. Bakalım.
Ama bunların şöyle bir sıkıntısı var. Eğer alırsanız diye söylüyorum. Kapaklı bir kademe var. Sürekli fırçayı oraya takıyoruz. Yani fırça oraya takılıyor. Buna çok dikkat edin. Bu versiyonundan bahsediyorum. Alır mısınız bilmiyorum. Yine fiyatı ne kadar bilmiyorum. Yine sponsorluk diye bir şey yok. Zaten para kazandığım bir kanal değil. Altına az önceki beyaz kağıdım kenarı. Şunu alırsam sanırım kırmızılar birbirine karışmaz. Şu an <laughs> boyamakta güçlük çekti bu boya ya da yoruldu bilmiyorum. Kenara koydum. İkincisiyle devam edeceğim. Geniş alanları sürekli boyadığım için de olabilir. Yani boyaların üstüne atmak istemem açıkçası tamamen. Evet, bayrağımız bitti. Umarım doğru koymuşumdur. Görünüyordur tam olarak. Bir dahaki çalışmada görüşmek üzere, bekliyorum.